Efendim tekrar hoş geldiniz. Programın bu bölümünde müthiş bilgiler konuşacağız. Soğukta cildiniz mi kuruyor? Sık sık nezle grip mi oluyorsunuz? Öksürüyorsunuz, aksırıyorsunuz. Ayaklarınızda mantar enfeksiyon oluyor, saçlar zayıflıyor, sinir sisteminiz gidip geliyor, bağışıklık sisteminiz çöküyor. Kesinlikle ekran başından ayrılmayın çünkü Murat Zeytun'la beraberiz. TABDER üyesi değil mi?
Yönetim.
Evet, yani Aktarlar, Türkiye Aktarlar ve Baharatçılar Derneği üyesi ve çok güzel bilgiler paylaşacak. Hemen öncelikle size tekrar bir hoş geldiniz diyorum Murat Beyciğim.
Bulduk hocam, sağ olun. Teşekkür ederim.
İlk soru Merve sormuş, demiş ki Ender Bey, mevsim geçişlerinde cildim kuruyor.
Evet.
Pul pul dökülme oluyor ve kaşınıyor.
Evet.
Ne yapmalıyım demiş. Kuru ciltten başlayalım.
Evet, kuru ciltler için hemen hemen hiç para harcamadan evde kolayca yapabileceğiniz bir tarif söyleyelim. Bir de yağ karışımı verelim.
Evet.
Bildiğimiz patates. Bunu güzelce rendeliyoruz.
Evet.
Saf sızma zeytinyağı ile bunu maske şekline getirip cildimize uyguluyoruz. Bize ne faydası olacak bunun? Cildimizi kurumayı önlediği gibi yeni deri oluşumunu sağlayacak.
Evet.
Yani oluşan çatlakların iz bırakmadan kısa sürede yok olmasını sağlayacak. Bunu akşam saatlerinde yapıyoruz.
Evet.
Gündüz dışarı çıkarken de burada bitkisel yağlarımız var. Cildimiz...
Hangi yağları kullansa, cildi kuruyan, pul pul olan veyahut da normal cildi var yazın ama kışın girdiğinde böyle tıkır tıkır.
Evet.
Bak hanımefendi bir şey diyor, sizin cilt kuruluğunuz mu var? Bir söyleyin ne oluyor cilt?
Söylediğim tarif cilt içinde, yüz içinde zaten. Evet, rahatlıkla zeytinyağı saf olmak şartıyla cildinize yapabilirsiniz yüzünüze.
Peki. Evet, ne yapsınlar?
Yağ karışımı verelim hocam. Avokado yağı, jojoba yağı ve buğday özü yağı. Bunu dışarı çıkarken yazın sıcağından korunmak için, kışın soğuğundan korunmak için, özellikle kuvvetli rüzgardan korunmak için cildimize pamuk yardımıyla yedirerek çıkıyoruz. Gün boyunca cildimizi koruyacaktır hava şartlarından.
Evet. İyi, harika. Peki bir de dudaklar çok kuruyor.
Evet.
Kimi görsek hatta erkekler utanıyor. Bu dudak şeyleri var ya hani nemlendiriciler.
Evet, evet.
Mesela benim de dudaklarım kuru. Hani toplum içerisinde de biz utanıyoruz. Böyle parmağımıza sürüp parmağımızdan bazen mesela maça gittiğimizde dışarıda uzun kaldığımızda hakikaten dudaklar kuruyabiliyor. O zaman hani parmağı sürüp öyle parmakla biraz dudağı nemlendiriyoruz.
Evet.
Ne yapmak lazım dudak kuruluğu için?
Kakao yağı.
Ne yiyor?
Kakao yağı.
Kakao yağı, bildiğimiz kakao yağı.
Katı haldeki kakao yağını sürüp çıkabiliriz. Gün çatlamalar falan önler.
Evet, erkeği de kadını da dudağı kuruyanlar için şahane.
Çok basit. Herkes kullanabilir. Herkes kullanabilir.
Kakao yağı kışın dudak çatlağına birebir. Bunu yazalım, akılda kalsın.
Yalnız katı olan kakao yağı vardır hocam. Bunun bir sıvı olanı var. Onlar seyretmiş olduğu için kullanmamak lazım. Katı olanı.
Katı. Kakao yağı normal kışın oda sıcaklığında katıdır değil mi?
Evet.
Keza Hindistan cevizi yağı da 18-20 derecenin altında o da katıdır.
Aynı şekilde. Evet.
Demek ki seyreltilmiş olan, sıvı olan değil. Benim başıma şöyle bir olay gelmişti. Hindistan cevizi yağı cilt için iyidir. O zaman çok uzun yıllar önce İzmir'de gittiğimde bir aktardan Hindistan cevizi yağı almıştım ve sürdüğümde cildim daha kötü olmuştu. Sonradan öğrendim ki o pasta sanayinde kullanılan aroma için olan sentetik Hindistan cevizi yağı, kakao yağı Ve Hindistan cevizi yağında uyanık olun, aktarınıza güvenilir bir aktardan alın ve onun sentetik olup olmadığını, doğal olup olmadığını sorun, değil mi?
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Nasıl anlayacağız? Kakao yağı, Hindistan cevizi yağı, diğer şeyler.
Zaten kış aylarında onlar donuk şekilde oluyor.
Evet.
Onu belli bir derecenin üstüne çıktıktan sonra eriyor. Tekrar dolaba koyarsan tekrar donacaktır. Yani bu şekilde test edebilirsiniz. Onun hakiki olup olmadığını.
Peki. Şimdi propolisle ilgili bir görüntümüz var. Propolis doğanın müthiş bir mucizesi. Biraz sonra onu konuşacağız. Ama propolis çok çok önemli ve çok şifalı bir madde. Özellikle propolisi not alın. Sağlık için mucizevi, günün en önemli bilgilerinden biri bu.
Evet, herkesin hayatına sokması, mutlaka sokması gereken bir doğal antibiyotik diyelim.
Peki burada bir sürü maddeler görüyoruz.
Evet.
Tek tek arkadaşımla ben göstereyim lütfen. Siz de onlar nedir söyleyin. Mesela şu hatmi çiçeği.
Hatmi çiçeğimiz var baş tarafta. Evet.
Rahmetli Barış Manço'nun ruhu şad olsun.
Evet, onun şarkısında geçerli.
Evveli günde biliyorsunuz onun seneyi devriyesiydi.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Hatmi çiçeği.
Evet.
Hatmi çiçeği.
Papatyamız var yanında.
Papatyamız var.
Sinirli yaprak.
Sinirli yaprak. Başka adı var mı bunun halk arasında?
Dar yaprak, sinirli yaprak ya da damar otu da deniyor.
Peki. Damar otu bu.
Bu koyun otu. Bunu özellikle ses kısıklığı problemi yaşayanlar için çok çok önemlidir.
Koyun otu.
Öğretmenler veya da sürekli konuşmak zorunda olanların mutlaka kullanması gereken, hatta gargara bile.
Birazdan bunun tarifini verelim.
Evet.
Ses kısıklığı çok yaygındır.
Bu hardal tohumunun tozu. Bunu evet, bunu böyle gripin etkilerini aldığımız zaman ayak banyosu yapacağız.
Hardal tohumu tozu. Ne için kullanacağız bunu biraz sonra? Ayak banyosu.
Evet.
Güzel. Bu.
Söğüt kabuğu
Bunu sanki barut ağacı kabuğu da bunun biraz daha kalını ve açık kavun içi gibi renkli gibi olan değil mi?
daha incedir hocam. Evet. Evet hocam.
Evet. Bu ıhlamurun çiçeği diyelim mi buna?
Ihlamurumuz var. Çiçeği. Evet.
Peki hemen yeri gelmişken sorayım. Ihlamurun çiçeği mi, yaprağı mı, hangi kısmını kullanmak lazım? Bize hep soru gelir.
Evet, genelde beraber kullanılır hocam.
Ihlamur çayı dediğimizde hangi kısmı?
Yani fayda olarak ikisinin birbirinden çok fazla farkı yok.
Evet. Yani ıhlamuru istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz ama çiçeği ve yaprağını beraber kullanın diyorsun.
Beraber. Ama demleme şekli çok önemli. Neredeyse ıhlamuru pekmez yaparcasına kaynatarak kullanıyorlar.
Peki.
Çok çok yanlıştır bu.
Yani bakın burada diyor ki Murat Bey, ıhlamuru hem yaprağını hem çiçeğini beraber kullanın. Demek ki o zaman hep sorduğunuz soru vardır. Biz ıhlamur çayında çiçeği mi yaprağı mı kullanalım diye. Demek ki doğrusu hem çiçeği hem yaprağını beraber kullanmak.
Beraber kullanılabilir. Evet.
Devam ediyoruz. Yanında bir şey daha var.
Nanemiz var o.
Evet. Bin bir derde deva.
Burada ekinezya çayımız var. Evet.
O ekinesya. İşte şu meşhur ekinesya budur.
Ekinezya çayımız. Evet.
Başbakanımızdan çok duyuldu, meşhur oldu ekinesya çayı.
Duyduğumuz.
Esasında Kızılderililerden kalan bir bitki. Nasıl kullanılır biraz sonra konuşacağız. Ülkemizde ekinesya yetişiyor mu?
Havlu, evet. Yetiştirmeye başlandı hocam, evet.
Başlandı.
Zeytinburnu'nda tıbbi bitkiler bahçesi vardır.
Artık ülkemiz harika.
Orada yetiştirilmeye başlandı.
Havlucan, kurusu,
Havlucanımız var. Evet, ebe gümecimiz var burada.
ebe gümeci.
Ebe gömeci.
Evet.
Ada çayı.
Adaçayının doğal hali gördüğünüz gibi.
Evet, doğal hali.
Zencefili, bu yaşı efendim tazesi, bu da kurusu zencefili.
Zencefil.
Ve artık dinlemekten belki bıktınız ama hala tam tüketmiyorsunuz.
Evet. Onu özellikle getirdim. Sizin çok tavsiye ettiğiniz bir baharat çeşidi propolis. Bağışıklık sistemi için önemlidir. O da her yemeğimizde tabii bir çay kaşığı mutlaka koymamız gerekiyor.
Bu. Zerdeçal. Evet, zerdeçal.